Türk Tabipleri Birliği olarak e, yaklaşık on aydır e, emek bizim söz bizim diyerek bir mücadele yürütüyoruz. Bu mücadelemizin e, bir amacı da e, hekimlerin ve sağlık çalışanlarının özlük haklarıydı. Çünkü e, hekimler yoksulluk sınırının altında maaş almaya başlamıştı e, ve e, çok ciddi bir emek sömürüsü vardı, performans sistemi denilen. Ve bu e, son çıkarılan yönetmelikle Sağlık Bakanlığı aslında bizim mücadelemize ne kadar haklı olduğumuzu kabul etmiş oldu ve bununla ilgili bir düzenleme yapma gereği duydu. Ancak e, bu düzenlemeyi de tıpkı e, malpractice ve e, sağlıkta şiddet yasasında olduğu gibi bizlerle konuşmadan e, masa başında ve e, bizlerin talebini karşılamayacak şekilde çıkarttı. E, ve bu anlamda da bu yönetmelik eksik ve yanlış bir yönetmelik olarak e, çıktı. E, halbuki bizim e, isteğimiz çok net. Özlük hakları anlamında e, ek ödeme değil aslında tek ödeme istiyoruz ve bunun da emekliliğe yansımasını istiyoruz. E, fakat burada çıkartılan yönetmelik o kadar karmaşık ve o kadar aslında emeğin sömürüsünü arttıran bu performans sisteminin e, daha e, belirgin halde hissedildiği bir yönetmelik. Dolayısıyla şu anda e, hesap uzmanlarımızla, e, avukatlarımızla, hukukçularımızla birlikte bu yönetmeliği inceliyoruz. Ancak e, bu yönetmelikte çok dikkat çekici maddeler var. E, mesela e, bir devlet memuru, altı yüz elli yediye tabi bir devlet memuru, e, eğer bir suçundan dolayı kınama, uyarı vesaire gibi bir ceza almışsa ona ikinci bir cezayı öngörüyor ve e, o kişinin, o memurun e, o ayki e, ek ödemesini kesiyor, otomatik olarak kesiyor. Dolayısıyla bu zaten hukukun ve evrensel değerlerin e, tanımına uymayan bir uygulama. Yani bir suça bir ceza olur. Siz bir memuru bir e, hatasından dolayı soruşturup ona eğer uyarı veya kınama veriyorsanız zaten bu konuda bir ceza vermiş oluyorsunuz. Yani bunun üzerine bir de o kişinin e, uyarı ve kınama cezası almışsa bir ay, e, maaş kesim cezası almışsa iki ay ek ödemesini keseceğinizi ilan ediyorsunuz. Dolayısıyla bu bir anlamda mali şiddet, insanların hak aramasını engelleyen, anayasal haklarını kullanmasını engelleyen, tabiri caizse abı altından sopa gösteren bir e, madde. E, bunun gibi birçok madde var bu yönetmelikte ve bu yönetmelik o kadar karmaşık bir yönetmelik ki kime ne getirdiğini maalesef göremiyoruz. Ama gördüğümüz, net olarak gördüğümüz şey şu: bizim taleplerimizin karşılanmadığı, gene e, hekimin ve sağlık emekçilerinin e, bir e, insanca yaşayacak bir ücrete ulaşması için insanca olmayan koşullarda çalışmasını öngören bir yönetmelik. E, Bu anlamda kamuda performans baskısı, e, özel sektörde ciro baskısıyla halkın sağlığını tehlikeye atan bir yönetmelik aynı zamanda. E, hekim bir e, yaşamını idame ettirecek ücret kazanmak için çok daha fazla sayıda hasta bakması, çok daha fazla sayıda ameliyat yapması gerekiyor. Ve bu insanlık dışı çalışma koşulları aslında tıbbi anlamda da e, hastalara da ciddi bir e, halk sağlığı sorunu olarak dönecek. Çünkü e, biz hep söylüyoruz Türk Tabipleri Birliği olarak, beş dakikada bir muayene olmaz ama hekim e, ücreti alabilmek için çok daha fazla sayıda hastayı çok daha kısa sürede bakmak zorunda. Çok daha fazla ameliyat yapmak zorunda. Bu anlamda e, Sağlık Bakanlığı'na şunu söylemek istiyoruz. Bu yönetmelik e, bizlerin talebini karşılayan, tabiri caizse dertlerimize derman olacak yönetmelik değil. Twitter'dan Sayın Bakan'ın bahsettiği şekilde bir yönetmelik değil. Tam tersi e, emeği daha fazla sömüren, halkın sağlığını daha fazla e, riske atan, toplumun sağlığını gö- gözetmeyen ve e, sağlık çalışanlarını mutlu etmeyecek bir yönetmelik maalesef. Bu anlamda e, sendikalarla, meslek örgütleriyle, derneklerle e, görüşmesi gerekiyor Sağlık Bakanlığı ve bu, e, bu insanların, bu çalışanların ne istediğini dinlemesi gerekiyor. E, burada mesela e, ek ödeme yönetmeliği aile hekimlerini kapsamayan bir yönetmelik. Aile hekimleriyle ilgili de bir düzenleme yapılacağı söylenmişti on dört Mart'ta. Onunla ilgili hiçbir gelişme yok. Üniversitelerin bir büyük çoğunluğu bu maddenin, bu ek ödeme yönetmeliğinin kapsamı dışında kaldı. Dolayısıyla gene maalesef algı yönetiliyor ama emek sömürüsü devam ediyor. Bu anlamda bu yönetmeliğin bizleri mutlu etmediğini söyleyebilirim. Biz güvenceli bir çalışma modeli istiyoruz. İş güvencemiz olsun istiyoruz. Şiddetsiz bir çalışma ortamımız olsun istiyoruz ve emekliliğimize yansıyacak, insanca yaşayacak, insana yakışır, hekime yakışır, sağlık emekçilerine yakışır bir ücret istiyoruz. Çok aslında e, basit. Yani e, bunu bu kadar karmaşıklaştırarak maalesef algıyla oynanıyor. Maalesef Sağlık Bakanımız da bu yönetmeliğin e, bu kadar karmaşık halinin sadece kafa karıştıran ve algıyı yöneten bir şey olduğunu kendisi de biliyor. E, ayın on beşinde göreceksiniz dediği de şudur. Ayın on beşine kadar eğer e, çok işte belki tabir şey olmayabilir ama köle gibi çalışırsanız eğer, e, hekimlik ilkelerini, hekimlik etiğini, hekimlik çalışma evrensel ilkelerini, değerlerini bir tarafa bırakıp performans baskısıyla emeğinizi sömürürsek eğer e, ay sonunda bir önceki aydan Biraz daha fazla alabilirsiniz demek istiyor. Bunun tercümesi bu. E, Sayın Bakan'ı tweet atmak yerine bizleri görüşmeye, e, randevularımızı kabul etmeye davet etmiştik daha önce. Yani bizim isteklerimiz bu kadar karmaşık istekler değil. İnsanca yaşanır, emekliliğe yansıyacak tek bir ödeme istiyoruz. Yani e, bir sonraki ay e, ne alacağını hiçbir sağlık çalışanı, hiçbir sağlık emekçisi ve hiçbir hekim bilmiyor bir, bir ay sonra hangi ücreti alacağını, o ay hastanenin ne kadar döner sermaye dağıtacağını. Biz performans sistemi olmayan tek ödeme istiyoruz ve bunun emekliye yansıtılmasını istiyoruz. Maalesef e, hayat ve hekimler açısından gerçek Sayın Bakan'ın tweetlerindeki kadar e, sevimli değil.